Ve bundan dolayı da bu olayı başarıyla gerçekleştirmiş olduk. Ve şimdi de takipçisiyiz. Buyurun.
Hasan Ulaş, Haber Global Televizyonu. Efendim, 2. Karabağ Zaferi'nin yıl dönümüydü. İmar çalışması Karabağ'da devam ediyor. Ancak bir taraftan Ermenistan provokasyonları da devam ediyor. Ermenistan'dan normalleşme sürecinde görüşmeler devam ediyordu. Süreç ne aşamada? Yeni bir adım bekliyor muyuz? Teşekkürler.
Değerli arkadaşlar, tabii Ermenistan'la en son biz Prag'da görüşmeler yaptık ve kendilerine de çok açık net şunu söyledik. Yani siz Azerbaycan'la eğer ilişkileri olumlu istikamette yürütürseniz, Türkiye olarak bizim de Ermenistan'la olan ilişkilerimiz olumlu istikamette yürüyecektir. Biz sizden bunu bekliyoruz. Yani gerek dar kapsamlı, gerek heyetler arası yaptığımız görüşmede bunu çok açık net kendilerine ifade ettik. Şu an itibariyle tabii henüz bu aşamaya gelinebildi mi? Gelinebildi diyemem. Zira sürekli diasporalar gerek Fransa'da gerek Amerika'da gayrette aleyhte çalışıyorlar. Tabii bu aleyhte çalışmalar bu süreci olumsuz etkiliyor. Bu diasporaların olumsuz çalışmalarını olumlu istikamete dönüştürecek olan kimdir? Şüphesiz ki Ermenistan yönetimidir. Eğer bunu başarabilirlerse bizim de bakışımız olumlu istikamette değişir. Ve bu konuda bizler düşman üretmeye değil, dost kazanmaya gayret ediyoruz. Temennim odur ki Ermenistan yönetimi bunu başarırsa, hele hele bir de tabii gerek Laçin gerek Zengezur bunlarla ilgili Azerbaycan'la atacakları adımlar da bizim atacağımız adımları olumlu istikamette etkiler.
Betül Usta, Sabah gazetesi. Efendim, Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zaharova dün müzakerelere hala açık olduklarını açıkladı. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan da Ukrayna'nın Herson bölgesindeki savunma hattını Dnipro Nehri'nin sol yakasına çekme yönünde bir kararlarını açıkladılar. Buradan hareketle yakın zamanda Rusya ve Ukrayna arasında müzakerelerin başlaması söz konusu olur mu? Türkiye'nin savaşın bir an önce sona ermesine yönelik arabuluculuk çabaları hangi aşamadadır? Teşekkürler.
Bizim tabii yani arabuluculuk noktasındaki çalışmalarımız aralıksız devam ediyor.
Ama buna bir tarih vermek, ne zaman bu iş biter, ne zaman sona erer, bunu söylemek bir akıl kârı değil. Ancak tabii son Herson'la ilgili olarak Rusya'nın aldığı karar olumlu bir karar, önemli bir karar. Temennim odur ki belki G20'ye Rusya'dan bir katılım olacak mı olmayacak mı bilemiyorum. Eğer bir katılım olursa orada tabii ruberu görüşme imkanımız olacak. Aksi takdirde telefon diplomasisini Rusya ile sürdürmeye devam edeceğiz. Ve temennimiz o ki arabuluculukta başarılı olalım ve savaşın egemen olduğu bir dünyadan barışın egemen olduğu bir dünyaya geçişi sağlayalım. Peki, çok teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık.